Rüyada burçlara bakmak onca engelleme ve karalamalara rağmen çok büyük kazançlar elde edeceğine, aile hayatı ile ilgili güzel gelişmelerin yaşanacağına, sorunların daha rahat bir şekilde çözülerek başarıya ulaşılacağına, elde edilecek menfaatlere, hayatının zor, çekilmez ve bunaltıcı hale gelmeyeceğine, paraya ve mutluluğa kavuşacağına işaret etmektedir. Tabirciye göre rüya sahibinin hanesine bir güneş gibi doğacak bir müjde alacağına, sorunlarını geride bırakıp huzurlu bir hayat süremeye çalışacağına ve neredeyse kendisi ile aynı yollardan geçmiş hayırlı bir kısmet ile dünya evine gireceğine, kendisi için çok kıymetli olacak ve belki de hayati önem taşıyacak bir konuda kolay kolay kimsenin yapmayacağı bir şey yapacağına, kendine çeki düzen vereceğine, yaşadığı çok büyük ve üzücü olayların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, zararlı bir alışkanlıkla uğraşan bir dostunun bu illetten kurtulması için destek olacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada burçlara bakmak ev sahibi olunacağına, elinin bolluk ve bereket içinde olacağına, hayallerinde kurduğu hayatın kendisine Allah tarafından nasip edileceğine, işle ilgili bir ortaklık kurulacağına, hayattan beklediklerini er ya da geç elde edeceğine, tasaların ve sorunların çözüm bulacağına, sıkıntılarının çok yakın bir zaman içinde büyük bir sabırla son bulacağına rivayet eder. Rüya manasına göre rüya sahibi kimsenin hayatının ve işlerinin yoluna gireceğine, kimsenin arkasından gıybet etmeyeceğine ve hiç kimseye iftira atmayacağına, kendi işini kurarak daha büyük kazançlar elde edeceğine, manevi açıdan huzuru sevdiği insanlarla beraber vakit geçirmekte bulacağına, rakiplerine ve düşmanlarına üstün geleceğine, nüfuzlu biri tarafından himaye altına alınacağına alamettir. Rüyada burçlara bakmak dinde ve ahlakta olgun ve güzel kimse olacağına, yaşamının konforlu ve rahat hale geleceğine, alınacak kararların kişinin geleceğini baştan sona değiştireceğine, gurur duyacağı işlerin mimarı olacağına, kafa karışıklığından sıyrılacağına, uzun zaman sonra çok sevineceği olaylar yaşayacağına, eline geçen bütün imkanları kullanarak başka insanları çok mutlu edecek ve çok hayır duası almasını sağlayacak bazı işlere gireceğine inanılır. Rüya tabircisine göre çok büyük başarı kazanacağına, yaşadığı güzel olayları unutmayacağına, kültürlü ve donanımlı hale geleceğine, anne baba duasının alınacağına ve yardıma muhtaç kişilere yardım edileceğine, mevki veya kariyer için sürekli çalışmak yerine, kendisine yetecek ve özel yaşamına da zaman ayıracak kadar çalışma kararı alacağına, etrafındaki insanların desteği ile daha çok kişiye ulaşacağına işaret etmektedir.